Everybody fucking jump!
Başlayınca başladım da ya.
Başladım oğlum.
Hi guys.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza.
Aman biz gidelim.
Bugün lanetli parkı araştırıyoruz yine.
Ya, YouTube, YouTube'da yapılmamış bir şey yapmaya karar verdik.
Yani buraya...
Dedik.
Çok soğuk şu an elim titriyor.
Düşünelim düşünelim ne yapalım dedik.
Oğlum o- orada adam var.
Daha parka geldik.
Vallahi orada adam var.
Nerede oğlum?
Oğlum lan ne oluyor?
Nerede oğlum? Nerede lan oğlum?
Oğlum ne oluyor lan ne oluyor ne yaptın lan?
Oğlum hadi
Nere lan
Oğlum dur.
gidelim oğlum.
Bekle kamera kaydı durdur.
buralar nere?
Biz e...
Evet parkı bulduk.
Dur dur. Gel.
Lanetli parkımız.
Gel tam buradan çek mal. Tam şey de al.
Bulduk.
Hepsini al. Gel. Senin gelsene oğlum.
Bulduk.
Başlatınca söyle ama hiç
Başladım oğlum başladım. Konuş.
Bulduk.
Konuşma konuşmak konuşunu konuş konuş.
İyi. Bakın işte lanetli park.
Kaydı dur dur ya ben bir şeyler görünmesin.
Bakın işte kendi kendi kendine sallanıyor görüyorsunuz.
Oğlum garip olaylar oluyor burada. Bakın.
Bakın.
Oğlum ne oluyor ne oluyor oğlum?
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bu ne lan oğlum ne oluyor?
Ne oluyor lan oğlum?
Oğlum kendi kendine sallanıyor lan.
Aa oğlum geliyor lan. Oğlum ikisi de ikisi de sallanıyor.
Oğlum gelin gelin içeri gelin içeri gelin içeri içeri.
Kaç oğlum. Şunlara bakın lan.
Ne oluyor? Oğlum kaç lan ne oluyor?
Şunu kaydı dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hi guys içeri giriyoruz şimdi.
Şimdi şimdi içeri gireceğiz.
Çok zor. Ama size değer hikaye var.
Hikayesini buranın hikayesini içeride anlatacağız.
Hikaye var abi.
Hadi bak. Sen
Özbillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çalıp çıkmak gerek.
Niyetimiz var.
Niyetimiz buranın anasını sikip gitmek.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum.
Oğlum nasıl bir yer bura? Gel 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 gel. gel.
Çekiyor mu? Kayıt başladı mı?
Buralarda buralar
Başladım.
Oğlum yüzüme tutma lan. Şuraya.
Ne yapayım oğlum?
buralarda büyü yapılmış.
Oğlum burada büyü yapılmış.
Bakın görüyorsunuz her yerde yazılar.
Mal o hikayedeki gibi değil mi?
Hikayedeki, hikayedeki gibi, hikayedeki gibi,
Aa, hikayeyi hatırlıyor musun?
Görüyorsunuz.
hikaye.
Burada kesinlikle isim yazmıyor.
Senin de bu kez
Zaten ıssız bir yer etrafı çek.
Issız bir yer görüyorsunuz.
Oğlum.
Şu an insan hiç etrafta insan yok.
Oğlum araba geçmiyor lan.
Hiç bir tane araba geçmiyor görüyorsunuz. Dışarıyı çekeyim.
Belki ta nerelerden araba sesi görebiliyorsunuz ama.
Bakın. Kam
Oğlum hala sallanıyor lan şuraya çek şuraya çek.
Bakın görüyorsunuz hala sallanıyor.
Oğlum çek lan ya. Oğlum çek lan.
Kamera da bozuldu zaten cinlerin etkisi. Odaklanmıyor.
Oğlum çek lan çek.
Bakın işte görüyorsunuz.
Oğlum ses geldi lan ses geldi. Şşş.
Ne?
Ses geldi ses. Oğlum şuradan.
Ananı sikeyim.
Lan oğlum ses geldi lan.
Aa!
Ses geldi. Kaç oğlum kaç lan. Oğlum ses geldi. Ses geldi oğlum kaç kaç kaç.
Aa!
Dur başlattım.
Hikayeyi
Hikayeyi anlatamadım. Hadi.
Tamam başlıyorum.
Bir daha giriyoruz hikayeyi anlatıyor.
Hi guys. Ee, hikaye şu. Ama sağ zor olur.
Ya 100 yıl önce burada şey olmuş. Hoş. 5. Onun o şey tartışılır. Onu hatta profesör efendilerden şey yaparak şey yapıyoruz.
Profesör.
Buralar, buraya şimdi bir tane şey gelmiş.
Şeyler gelmiş.
Terörist gelmiş.
Terörist gelmiş.
Buraya büyü yapmışlar. Görüyorsunuz bakın. Hani şeyde dedik ya.
Ha. Bir dakika dursana.
Buraya falan.
Bir dinle. Oha. Oha. Neyse bura büyü yapmış zaten.
Şu an burası çok soğuk arkadaşlar.
Buranın hikayesi şöyle.
Elim titriyor.
Ben gireyim ağlanmak için zor tutuyorum.
Oğlum bura çok soğuk cidden ha.
Elim titriyor şu an.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şey var.
Elim titriyor.
Parkı, parkı çek. Şurayı çek.
Görüyorsunuz.
Görmediğimiz şeyleri yorumlarda
Cinler burada kayıyor. Gördüğünüz gibi.
Buralarda zaten e, bunun hikayesi şöyle.
Bakın buralara hep büyü yapmışlar gördüğünüz gibi.
Burada cinler kaymış bu kadar. Burada cinler kaymış. O yüzden lanetli bir yer bu kadar. Hikaye böyle korkunçtu. Size cinler hak etmiş mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. 65 bin beğeni istiyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar!
Arkadaşlar
Mal daha videoyu bitirmedik gel daha bitmedi şey.
ama biz 65 bin istiyoruz yani. Daha video bitmedi.
Hani 65 bin beğeni gelirse haftaya e, lanetli lanetli konteynere gireceğiz.
Videoyu kapat da şurada bir sigara iç.
Aynen.
Videoyu kapat da şurada bir sigara iç.
Burada sigara içmedik. <laughs> Çünkü cinler rahatsız olur ve bizi şey yapar.
Buradan
Oğlum burada işte oğlum burası gerçekten bak.
Siz yaptıklarımızı yapmayın. Biz profesyonel uzman deluxe premium lordlarından şey alıyoruz. Kesinlikle iyi. Olur.
Oğlum burası bak şuralar falan çok korkunç ya. Ben hiç böyle bir yer görmedim.
Şuralara bakın. Her yere
O zaman biz bir A yerimiz yapalım.
büyü yapmışlar.
Bir kaydı durdur.
Hayır.
Tabii.
Ma buradan çek.
Evet ayinimiz şu an silüet çiziliyor.
Şu an bitti.
Şu an dikte
Bir kaydı durdur bir daha başlayacağız.
Kim gidiyor ya?
Ben gideyim.
Evet tamam. Git bakalım.
Niye?
Bunlar ayarlanmadı.
İyi sen dışarı çık.
Çekiyor musun lan buraları?
Çekiyorum tabii ki.
Buraya çekme oğlum.
Ha ben çekmiyorum.
Oğlum değil misin? Niye çekiyorsun?
Deli misin oğlum?
Hadi biriniz başlayın.
Oğlum sen bak oradan çık.
Başlasın ben gideyim.
Siz odadan çıkın ben sizi çağıracağım.
Tamam biz de kamerayı şuraya sabitleyelim bekle. Artık biz.
Sabit.
Kamera sabit artık.
Kesinlikle.
Sabit yerde falan değil.
Allah'ım ya başla ben gidiyorum ya.
Lan Semih Semih Semih.
Oğlum
Lan, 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 ne oluyor lan?
Semih Semih.
Geldim geldim geldim.
Oğlum içeriden ses geldi.
ne oldu?
Hayır.
Oğlum ben duydum.
Hayır. Ha? Tamam.
Ses geldi.
<laughs> İnandım.
Hadi gidip bakalım. Hadi salağa zaten gidip bakalım.
Sarhoştum sen sandın. Sarhoş. Aa gidip bakalım.
Evet şu an hava aydınlanmaya başladı arkadaşlar.
Öğlene kadar gidip bakalım.
Oğlum şu an saat bak saati göstereyim saat 3.
Saat göster.
Saat 3.
Bir şey gözükmüyor.
Kapandı çünkü. Saat 3.
Evet gördüğünüz gibi saat 3 görünüyor mu? Görünmüyor.
Görünmüyor ama 3 saat.
Olsun saat 3 siz bi- bize inanın.
Oğlum bak ne oldu biliyor musun? Böyle yapıyordum.
Ha.
Şuradan ses geldi.
Ha.
Ya da şuradan mıydı?
Nereden geldi? Şuradan mı?
Ha.
Bak bak şurayı iyi çek bak burada cin olabilir.
Ha.
Bak burada örümcek ağı da var.
Bakın.
Merhaba arkadaşlar videomuzu burada bitireceğiz. Ee, bunu bu şeye 65 bin like olmazsa 70 bin like bekliyoruz.
Oğlum arkada bir şey sallanıyor lan.
O ne oğlum kaç lan kaç.
Oğlum ne oluyor
Oğlum o ne lan?
Oğlum kaç.
lan? Ne oluyor?
Oğlum kaç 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 kaç. Oğlum kaç kaç kaç.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Ananı Kaç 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 kaç.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum onun.
Kaç kaç.
Kaç oğlum kaç ne oluyor?